Yükseltildi. Aynı zamanda
Bu bir anda büyük bir değişim oldu Türkiye için, değil mi?
çok önemli, çok hızlı bir değişim.
Yani
Tabii ki bunun sebebi yüksek enflasyon hem de finansal piyasalar arasında oluşan dengesizlikti. Bu dengesizliği giderebilmek için aynı zamanda işte Merkez Bankası rezervlerinde de çok önemli seviye düşüşler yaşanmıştı. Bunun için bu radikal kararlar almak gerekiyordu. Hem faizler %41 puan yukarıya çekildi. Aynı zamanda kredi politikalarında önemli bir daralma yaşandı. Kredi faizleri yükseltildi. Politika faizinin artışına bağlı olarak örneğin 2023'te 80'li seviye, 85'li seviyede olan kredi faizleri işte 40'lı seviyelere kadar inmiş oldu. Aynı zamanda Merkez Bankası rezervleri 100 milyardan 150 milyar dolarlara kadar çıkmış oldu. Tabii ki.